Yayın hızlı başladı. Bakalım. Hemen bir sayfayı yenileyim. Bakalım başladı mı başlamadı mı anlarız. Şimdi live gözükmüyorum hala. Niye live gözükmüyorum? Gözüküyorum. Ses açıp bakacağım. Heh. Güzel abi. Yayın başladı. Ee, dün biliyorsunuz çok hızlı sıkılmıştım çünkü takıma hiç alışamadım. Hiç şey yapamadım. Çok pardon. Takımı hiç kendime entegre edemedim oyuncuları. Alışamadım yani. Böyle yavaş geldi takım gözüme. Yani en iyimiz şu e, altmış dörtlük Brian Morris gibi hissettiriyordu bana. Ee, net bir sağ stoper ihtiyacınız olduğunu biliyoruz takım olarak. Ee, <clears throat> o yüzden arayışlardayız aslında. Bir sağ stoper, hatta belki sağ stoper oynayan bir sağ bek, oynayabilen bir sağ bek e, isteğindeyim. Yine kiralamaya çalışacağız. Kiralığa gideceğiz. Opsiyon koyduracağız. Olabildiğince cüzi opsiyonlar koydurmaya çalışacağız. Mesela stoper oynayan bir sağ bek bulamadım aslında. Potansiyel olarak da gözüme biri çarpmadı. Çok kısa bir saniye bekleteceğim.
Çok özür dilerim dostlar. Yanlış kullandım. Pardon. Hemen. Şu an sesim daha iyi geliyor olmalı. Umuyorum öyledir. Okey. En son biliyorsunuz Zeki Çelik, e, Zeki Çelik diyorum. Transfer listesinden sağ beklere bakacaktım. Ama hepsi maalesef yetersiz görünüyor şu an. Sağ beklere bakayım. Hem sağ bek hem stoper mesela Pedro Miguel. Katar Ligi. Aslında stoper için kullanabilir ama çok yaşlı yani. Çok yaşlı bir herif bu ya. Şunu alsam. Bu kim abi? Ama sağ stoper oynamıyor bu. Stoper oynayabilen. Şu stoper oynar. Ama bu çocuğu tanıyorum. Biraz hile mi yapsak? Yapsak mı? Yapmayacağım ya. Hile yapmayacağım. Boyu da çok kısa zaten sağ bek ama e, stoper deneyeceğim bir. Yapmaya çalışacağım. Ya böyle Katar Ligi'nden falan alım istemiyorum abi. Serbest oyuncu hiç mi düşmüyor ya? Finlandiya Ligi'nden herif kırk sekiz koşuyor ya. Şöyle şöyle bakacağım arkadaşlar mecburen. Şöyle bakalım kimler var. Stoper Samet Akaydın. <laughs> altmış yedi overall falan aslında alınabilir de. Hiç girmeyeceğim Samet'e ya. Fatih Aksoy. Ee, Kerem Aktürkoğlu.
Ligimizde gerçekten sansasyonel yaratan, sansasyon yaratan daha doğrusu bir transfer oldu kendisi. Ee, Serie A. Hı, şuradan bakalım. Süper stoper vardır. Ha, mesela Anahor'u alabilir miydim? Sol bekimiz Dortmund'dan olmasa gider alırdım ama sol bekimiz Dortmund'dan. Hmm, Nicola Barella zaten. Ha, Barella Inter'de mi bu? Lombardiya şey herhalde. Yani nedir onun adı? Inter. Baturina'ydı. Ben çok gençliğinde biliyordum. Hani bundan daha da küçüktü. Aha, Ketçap. Ketçap da kiralık bir Southampton'da. Koke'ye dün bakmıştık herhalde beraber, değil mi? Mensabini'yi stoper oynarsın aslında ama abi çok üst düzey bu futbolcular bunlar. Ben bu çocuğu alamam ki. Bu zaten kiralık oynuyormuş burada. <clears throat> Birazcık daha genç kadrosu olan takıma bakmam lazım. Mesela kim gibi? Leipzig, Augsburg. Ha. Mesela bu, bunda kesin genç bir tane stoper vardır abi. Kesin vardır. Mert Kömür de çok iyi çocuk bu arada. Yani gelecekte adı çıkar bunun. Fener, inşallah Türkiye milli takımına katarız kendisini. Ben şahsen Fener'de de isterim. Ee, Piontek. Aa, Piontek'i çekmişler. Ee, Olivier Sorg. Olivia. Stoper oynayabilse alabilirdim. Bu çocuk varmış stoper oynayabilen. Abi genç stoperiniz yok mu? Adamlar Nico Schlotterbeck'in abisini almışlar ya. Matsima. Bunu kiralama şansımız olur mu? Yok. O yüzden satmak da istemek da istemiyormuş. Mahmut Küçükşahin. Altı, herhalde altı yaş kategorilerinde Türkiye forması giyiyor ya da bilmiyorum yaşı kaç gerçi de. Lig birden bakalım stoper. Abi stoper diye ben niye filtrelemiyorum? Stoper diye filtreleyelim ya. Abdulal. Ait Budlal. Nasıl bir isim lan bu? bir doksan on dokuz yaşında. Kiralar mıyız? Ama bir dakika, ben bu çocuğun hangi ayak olduğuna bakmadım ya. Kiralayalım çocuğu bir. Ney? Abi ben, ben bu çocuğu içime sinmedi çünkü hangi ayak olduğunu falan görmedim. Sağlakmış ama yine de almayacağım. seksen üç. Kilian Antonio. Bakuçe. Baydo. Çok değişik isimli futbolcular var. E pardon. Abdülhaya Bamba. Biumla. Beraldo. Beraldo. Bu çocuk bayağı iyiydi bu arada, ben bunu hatırlıyorum. Bir ara hatta Galatasaray'a falan yazmışlardı galiba bunu.
Oo, Merih Demiral Lyon yapmış. Oyunda tabii. Eric Dier yok, girmem. Diomande. Diomande de çok iyidir bu arada. İsmail Dokore. Dokore'yi alamam bu arada. Hani deneyim isterseniz de alamayız yani. Yani vermezler o çocuğu bize. Yar etmezler bize bunu. Ee, Gofi. Gofi. Gofik diye bir şey vardı ya. Espri yaparlardı. Ya boyu çok kısa aslında da bence bir seçenek olabilir ya kendisi. Bir kiralamaya çalışacağım bunu. Ayağına bakmadım, inşallah solak değilsindir ya. Satın alma opsiyonu koyduracağım. Ama önce iki yıllık kiralamak istediğimi söyleyeceğim. bin beş yüz otuzu ben vereyim. Okey. Bedel olarak da bin iki yüz diyeceğim çocuğa. Ama veremiyoruz ki. Hmm, abi çok iyi çocukları kaçırıyoruz elimizden ha. Vallahi. Gofi. Kim bu? Ruben Kluivert. Şey bu. Justin Kluivert. Ne, şey, neydi o çocuk adamın adı? Kluivert'ın oğlu işte. Asıl Kluivert'ın oğullarından biri. Kaç oğlu var bilmiyorum gerçi. Koulibaly'yi çeksek ne gülerim ha. Çocuk yeni a- çocuk diyorum, adam yeni gitmiş zaten şeye. Embula. Metz'ten. Kiralarlar mı? Zaten gitmek istemiyor diyor. Antoine Mendy'ye Cremonese ilgi göstermiş. Bakalım Cremonese'ye çalım atabilecek miyiz? Hemen şartlar diyelim. iki yıl. Vermezler iki yıl da hadi. Kabul et. Ödenecek maaşı. Allah kahretmesin. Neyse veririz. Tamam. Güzel. Sağ stoper oynar. Boyu da bir seksen yedi. Çocuk bir şeyim çok iyi. Alırsak bu çocuğu, Antoine Mendy'yi, çok sağlam transfer olur. Ya bize yar etmezler bunu. Aa, Gibson yedeklenme şey. Bu da biliyorsunuz beklenmedik olaylar diye bir ayar, ayar var artık FIFA'da. Onunla alakalı. Hadi canım. Oo, Antoine Mendy. E, Berşov gitti. üç yüz kırka. Çok iyi para bence. Oynamayacak çünkü. Bir tek rakibimize satmamıza biraz üzüldüm. Antoine Mendy Nice'ten geldi on iki ay. Bence müthiş transfer. Baksana abi. Çok iyi transfer yaptık ha. Bir şey söyleyeyim mi size? Yemin ederim çağ atlatacak bir transfer yaptım. otuz iki yaşındaki Connor'dan manyak bir seviyeye getirdim bizi şu an.
Gibson bir yere dön oğlum. Zico oynayacak çünkü Sangare çok yorgun. Bennett senden nefret ettim. Osman gel. Adzic çok yorgun. Niye bu kadar yorgun? Bilmiyorum. Thompson'ı sol tarafta kullanacağım. Ee, Bradbury'yi sol beke atacağım. Ve bu on bir ile başlayacağız abi. Adzic'i değiştirmeyeceğim. Ee, e, ne bu antrenmanı say. E, Gibson zaten çok kullanmıyorduk. Herman on birde değil mi şu an? Holmes'u yedekten aslında şey kadrodan almak biraz canımı sıktı ama. Ee, bir dakika şey e, Herman ama kırmızı yemedin mi oğlum sen? Ben mi yanlış biliyorum? Aa yo. Erik geri dönmüş ya. Şöyle bir şey yapacağım. Kes sen git abiciğim. Tamam. Tamam on birimiz bu abi bizim. Yani Herman'ın ben yeteneklerine inanıyorum. Çünkü hem kiralık oyuncu faydalanabilmek isterim. Hem de yetenekli de olduğuna inanıyorum.
Radikal bir karar aldı ve tecrübeli oyuncu.
Haydi bakalım.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava
Bu arada Berşov'un satış, satışından bahsediyordu galiba e, Sayın Özkan Öztürk.
özellikle oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
Oyun içerisinde tabii. Pas Thompson'dan.
Spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem bana yorumlarıyla destek olacak.
Pası. Hedlund. Ligdeki ilk abi şuta basamadım. Elim çarptı.
Mücadelesi bizi bekliyor.
Dokunamadım yuvarlığa. Kafayı yiyeceğim.
Harrogate Town'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, sezonun maçı geride kaldı ve hiç fena olmayan bir yaptı.
Cambridge United Harrogate Town'a. Oo bizde bizde bizde. Çok iyi dokunduk.
Bundan daha iyi başlamaları bekleniyor fakat biraz durgun oynadılar.
Bizde. Morris.
Bakalım maçta daha iyi performans ortaya koyabilecekler.
Pası. Adzic. Ceza sahası Adzic'ten. Adzic dönen top bizde kalsın. Kalmadı. Adzic. Adzic baskı. Adzic baskı yavrum. Ya kendini geliştiremedi bu çocuk. Ya zaten iki maçtan bir şey anlamayız da. Thompson'ı sol açıkta kullanmak birazcık açıkçası benim için akıl tutulması ama Thompson oynar. Thompson, Thompson size şöyle söyleyeyim. Santrafor'a koyayım orada da oynar. Merkezde oynar.
Diyorlar.
on da oynar. Sağda zaten kendi pozisyonu.
Kapattı.
Solda da oynar ama buradan Cambridge'den gol yemek istemiyorum.
Kurtardı.
Cambridge bu arada lig mi düşmüş ya? Cambridge ciddi ciddi lig düşmemiştir ya. Üçüncü lige çıkmıştı Cambridge ya. Bu arada bence hayatımda gördüğüm en kötü logo değişimlerinden birini yaşamışlar abi. Inter'in çakması logo yapmış adamlar ya. Mis gibi logonuz vardı abi. Ne istedin? Oo Mendy. Mis gibi logon vardı abi. Ne istiyorsun logodan ya? Mendy'yi bu arada bizim sezon sonu böyle iki üç milyon euroya da olsa bağlamamız lazım. Böyle çok büyük paralar verip bağlıyor olmamız lazım. Diğer hiçbirini bağlamasam bile bunu bağlamam lazım yani.
Aslında yani şöyle e, Mendy'yi Mendy'ye vereceğim bonservise takımın kalanının muhtemelen hepsinin bonservisini alırım kiralıklarını ama
Etkili pas.
bakalım önümüzdeki sezon ne olacak? Şimdiden önümüzdeki sezon düşünmek istemiyorum.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Aman aman tamam. Adzic. Acic ya da Acic mi herhalde? Acic. Çünkü Z'nin üzerine şey var. Bunlar da herhalde biraz değiştiriyor sesi. Allah Allah Allah. Herman çok ağır kalıyorsun oğlum. Çok ağır bir kanat oyuncususun ya. Ben seni on mu yapsam ne yapsam çok kötü kalıyorsun sahada ya. Zico sen orada basma dostum. Zico ne yapıyorsun dayı orada sen? Ay. Zico geç geç oğlum belki geç boş ver sen boş ver. Aha Zico bravo.
Pas arası yaptı.
Zico bravo ya. Ah çok sıkıştı. Düşüyordum. <laughs> Sandalyeden düşecek. Thompson biraz basar mıyız orada? Thompson biraz şöyle darlar mıyız orayı?
Rakip kaleye doğru ilerliyor.
Hedlund yapma, yapma, yapma.
Bir pozisyon yaratabilirler.
Bradbury, Thompson yapmayın çocuklar. Bu kadar uyumayın ya.
Olabilir.
Allah yine Allah, Allah, Allah.
Golü kaçırdı.
Aman, aman.
Topa biraz daha iyi vursa şu anda büyük bir coşkuyla golü kutluyor olacaklardı Özkan.
Ver arkana.
Bakalım benzer bir fırsat bulabilecekler mi?
Ver sola. Harikasın. Hedlund, Morris, sağda Herman, Herman, Herman.
Yakınında pas verebileceği ön direğe doğru.
Çok kötü bir orta.
İyi bir denemeydi fakat kale
Nasıl iyi bir denemeydi abi. Yemin ederim gözünüz vicdanınız mı yok bu oyunun içerisinde ne oluyor size Sayın Özkan Bey? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Pasları izliyor takım. Ya takımı ben mi yanlış kurdum? Bunlar mı oynayamıyor? Benim yeteneklerimin çok üzerinde mi zorluk seçtik? Anladın mı? Dünya klası seçtim ya.
bir rakibini geride bıraktı. Bu mücadele rakibin atağını kesiyor.
Mendy, Klaverboer, Asare, Herman, Merkez, Morris, tekrar Zico, Zico, pası çizgiye Herman, Herman, ortası, ceza sahası.
Fırsat yaratmak için kaleye doğru ilerliyorlar.
Hmm, çok kötü paslar bunlar. Osman, Osman yapma yavrum ya. Osman bas. Thompson,
Bol.
Morris bas. Herman. Çocuklar biraz daha basmanız lazım. Basarak oynamanız lazım. Toplu oynamanız lazım. Çoklu oynamanız lazım. Haydi.
Erman bas orayı. Zico sen bas. Mendy geçirme.
Lideri açabilecek bir pas gönderiyor.
Mendy açtırma. Açtırma Mendy'yi. Of, Klaverboer.
Geliyor.
Bonservisini alacağım ilk adam.
Köşe vuruşunu değerlendirebilirler.
Yemin ederim güvencem bu çocuk benim ya.
Geliyor.
Aha.
Savunmada müdahalesi başarılı.
Dal bravo.
Topu rakipten alıyor.
Dal sende beklik var mı hiç? Yok herhalde. Ver ortaya, boş ver. Acic. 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 Topuna müdahale de nasıl bir müdahale oğlum, o herif ne yaptı? Öyle bir kaymak mı var ya?
Rakip yarı sahada ilerleme çabasında. Havadan gönderdi.
Bradbury basman lazım. Basın abicim basın. Hiç basmıyorsunuz. Thompson sen bas bari. Thompson helal olsun lan sana Thompson.
Topu rakipten alıyor.
otuz üç yaşına utanmadan bakmadan nasıl basıyor? Manyak gibi basıyor. Aferin abim benim. Eğit be. Abicim o nasıl pas? Allah kahretmesin. Brian Morris çok sıkıştın, çok sıkıştın.
Karşı takım topu kazanıyor.
Çok kalabalık orası. Abi bizi kovacaklar bu gidişle. Yani bir tane gol atsak aslında kilidimizi açacağız gibi hissediyorum ama e, ligde golümüz yok şu an.
Şimdi bir gol fırsatı taşıyorlar.
Yediğimiz gol sayısı da bir. Yani çok enteresan.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Yediğimiz gol sayısı da gerçekten bir derken
Top ağlarda. Baskıyı giderek artırdılar ve ilk golü buldular.
iki oldu arkadaşlar. <laughs> İlk yarıda bitti.
Hakem
Yani şu hatası savuştursan yemeyeceksin. Ya yazık ya. Ne oluyor oğlum? Heh, anlayamadım.
iki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor.
Ya başlamıyor. Ben görmüyorum ekranı. Lan ekran yok. Heh. Yayın açınca arkadaşlar biraz cihaz zorlanıyor benim PlayStation normal olarak. Bir şey de diyemiyorum yani. Bradbury'e.
Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı.
Pası. Thompson biraz gider misin? Biraz gidersin bence. Verirsin Acic.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Abi isim barları açılmadı yanda. Osman indir.
Rakip yarı sahada
Hedlund, Hedlund, Hedlund. Abi ben bu canlı yayını kapatacağım. Çok sıçtı çünkü şey. Şimdi durdur abi. Hadi.